Koronavirüs salgınında yetmiş altı kişi daha hayatını kaybederken iki bin iki yüz dokuz yeni hasta tespit edildi. Sağlık Bakanlığı salgınla mücadele kapsamında istifa taleplerinin kabul edilmeyeceğini, yaş haddi ve malulen hariç emekli işlemlerinde tahsis edilmeyeceğini ve yıllık izinlerin durdurulduğunu açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İstanbul Başkonsolosluğu'nda görevli Nazmi Mete Cantürk'e annesi ve kayınpederinin Zaman Gazetesi abone bedellerini kendi kredi kartıyla ödediği için beş yıl iki ay on beş gün hapis cezası verildi. Aynı davada yargılanan kızı ve eşi ise delil yetersizliğinden beraat etti.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İslam'a yönelik ifadeleri sonrasında A K P, C H P, M H P ve İyi Parti ortak bir bildiri yayımladı. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye'de üretilen Fransız markalı ürünleri de mi boykot edeceğiz diye sorarken H D P'de bir dinin saldırgan politikalara alet edilmesi asla kabul edilemez ifadesinin yer aldığı bir kınama metni yayınladı.
iki bin yirmi bir yılı bütçe görüşmelerinin Meclis T V'den canlı olarak yayınlanması talebi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmedi. AK Partili Uğur Aydemir böyle bir usul olmadığını savunurken kendi bakanlığı döneminde canlı yayınlandığını belirten C H P'li üye Abdüllatif Şener bu kadar karanlık bir dönem yaşanmamıştır dedi.
İyi Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın cemaat üyesi olmakla suçladığı İyi Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu hakkında İstanbul Başsavcılığı soruşturma başlattı. Buğra Kavuncu, hazırım bekliyorum derken il başkanları Özdağ'ın partiden ihracını istedi.
Ödenmeyen maaş ve tazminatları için Karaman Ermenek'ten Ankara'ya yürüyüş başlatan maden işçilerinin direnişi elli sekizinci gününde jandarma tarafından bir kez daha engellenen madenciler ölmek var dönmek yok diyor.
Dolar Türk lirası karşısında sekiz lira yirmi kuruşa kadar yükselirken avro da dokuz lira yetmiş kuruşu gördü. Öte yandan Merkez Bankası verilerine göre bu dönemde döviz varlıkları yüzde altı nokta üç azalarak otuz altı nokta üç milyar dolara, altın cinsinden rezerv varlıkları da yüzde üç nokta yedi azalarak kırk bir nokta sekiz milyar dolara düştü.